Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta uçak moduna bakacağız. İlk e, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hey hey. Bu böyle helikopter. Böyle bir sürü rengi var. Şöyle binelim. Gördüğünüz gibi aşağı bakarsanız aşağı iniyor arkadaşlar. Yukarıya bakarsanız yukarıya, e, yukarıya çıkıyor. Bu böyleydi. Atladığınızda bu da atlıyor. Ee, iki canı var bunların. Bu da bir jet böyle. Sesini biraz kısayım. Çok geliyor sesi. Lan nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi sesini biraz daha kısayım çünkü sesim videolarda az çıkar. Bu da jet içi böyle, içi böyle. Ee, yedi kişilik galiba bu. yedi kişilikse yedi kişilik. Bu sırada bu da böyle. Hmm, bir farkı yok. Bu yolcu uçağı böyle. Bu yolcu uçağı arkadaşlar. Şöyle binelim. Uçsana. Böyle izliyorsunuz. Böyleydi bu da. Bu da böyle bir morunu ilk defa görüyorum. Şöyle mor mordan gördüğünüz gibi bu da böyle uçuyor. Böyle uçuyor işte. Bu da U F O uçağı. U F O uçağı da böyleydi. Şimdi ise oha çok iyi. Neyse şu e, şuna binelim. Bu da böyle uçuyor. Hepsi normal uçuyor. Sıradaki ise kargo uçağı. Böyle kargo uçağı ya aça basıyorsunuz. Ee, e, bagajına bir şeyler koyabiliyorsunuz. Sonra e, E, kime gideceksiniz? Gidiyorsunuz işte sipariş. Siparişi ba- ba- bagaja koyuyorsunuz. Kime gideceksiniz? Gidiyorsunuz işte. Siparişi teslim ediyorsunuz. Bu da kargo uçağı böyleydi. Hmm. Ee, modu böyleydi arkadaşlar. Beğendiniz mi? Kesin beğendiniz. Ee, bu bunu Addons for'dan yükledim. Bu modu Addons for'dan yükledim bu modu. Yani modu Addons for'dan yükledim. Helikopter yazarsanız çıkıyor. Ee, görüşürüz, bay bay. Yani de, ee, diğer videolardaki e, ne diyeceğimi bulamadım işte. Görüşürüz, bay bay.